Çok sıkıldı de.
Of canım çok sıkıldı.
Neyse Ayşe Defne'nin yanına gideyim de.
Neyse Ayşe Defne'min yanına gideyim.
Ayşe Defne nerede şimdi?
Ayşe Defne neredesin?
Odamdayım.
Aa, neler yapıyorsun öyle?
Çok güzel şeyler yapıyorum.
Muhteşem olmuş tatlım.
Ama daha bitmedi, az kaldı.
Kim aldı onları sana anne?
Ben aldım. Kurtar yiyeceğim.
Kimle gidip aldın meleği?
Babamla gidip aldım.
Oo, inanmıyorum sana tatlım. Al suyunu anneciğim. Al aşkım. Yavaş. Oh, bravo sana. İç annem, gene iç, gene iç.
Teşekkür et kızım.
Misler gibi.
Ayşe Defne teşekkür etmedin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim anneciğim. Öpücük ver, hoşça kal yap. Bak bir kameraya.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Hadi görüşürüz.
Acıkmak ne demekti İngilizce'de sabah ne diyordun sen?
Hoşça kal.
Hungry.
Hungry. Ay yerim ben senin hungry'ni.
Of. Çok acıktım.
Kim öğretti sana onları?
Of, çok acık.
Ayşe Defneciğim, kim öğretti sana hungry'yi?
Anne çok acıktım.
Anladım Ayşe Defneciğim. Hungry'yi sana kim öğretti?
Böyle hungry.
Münir Teacher mı?
Evet.
Süper.
Sen de gelmek ister misin benim çiçeğe?
Olabilir anneciğim.
Hadi kızım ben gidiyorum. Hoşça kal. İyi geceler.
Nereye?
Uyuyacağım.
Tamam. İyi olur. Sabah görüşürüz.
Tamam, sabah görüşürüz. Olur mu?
Olur.